Abla, ben çıkıyorum.
Tamam ablacığım. Kader, bekle bir dakika.
Ne oldu abla?
Dur bekle bir. Al.
Yok yok, ben yürürüm.
Kader hadi al şunu.
Sağ ol abla.
İyi dersler.
Kader! Yavrum ekmek arası peynir domates yaptım. Akşamüstü acıkınca yersin.
Ya anne verme şunu ya. Sonra bütün gün çantada kokuyor.
Yavrum aç aç ders girmez kafana. Üzme beni. Al şunu.
İyi tamam hadi gönlün olsun. Acıkırsam yerim.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol canım.
Kader, neyini dinleyeceğim senin? Ha? Söylesene neyini dinleyeceğim? Doğru bir şey söylemiyorsun ki hiç. Hem senin tek yapman gereken üniversite sınavına çalışmak ve kazanmak.
Hayata bak ya.
Kader ne yapıyorsun bebişim?
İyidir tatlım ya. Dersten çıktım eve doğru gidiyordum.
Atla hadi çay yoluna gidiyoruz bowling'e.
Hmm, bilmem ki.
E hadi ama.
Ya sonra eve nasıl gideceğim?
Canım biz bırakırız seni. Olmadı Tayfun bakır. O da geliyor seninki.
Ya ama şey benim cüzdanım evde kaldı. Doğal olarak kredi kartı da yok.
Aman meseleye bak yani seni ikna etmek üniversite sınavını kazanmaktan zor yani. Atla hadi ne olacak hadi.
İyi tamam.